Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, Tercih Zamanı'na hoş geldiniz. Eğitimle ilgili merak edilen birçok konuyu birbirinden kıymetli konuklar eşliğinde bu programda konuşuyoruz. Ancak şu anda Gaziantep'teyiz. Hasan Kalyoncu Üniversitesi bu sefer bizi ağırlıyor. Konuklarım Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Gülden Gümüşburun Ayalp ve yine Radyo, Televizyon ve Sinema 3. sınıf öğrencisi Enes Küçük. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz diyelim. Biz hoş geldiniz diyelim.
Evet, çok teşekkürler. Çok sağ olun. Siz de programa hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün aslında özellikle İletişim Fakültesi, Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi hakkında konuşacağız ama öncesinde ekranları başında olan öğrenciler için ve Hasan Kalyoncu Üniversitesi'ni tanıyalım mı hocam?
Tabii ki. Tekrardan hoş geldiniz öncelikli olarak.
Sağ olun.
Hasan Kalyoncu Üniversitesi 2008 yılında Gaziantep'te kurulan, şu anda geldiğimiz noktada 8 fakülte, 33 bölüm, 1 meslek yüksekokulu, 1 yabancı diller yüksekokulu, bir lisansüstü eğitim enstitüsüyle eğitim, öğretim ve araştırma geliştirme faaliyetlerine devam eden, aynı zamanda yüksek öğretim ekosisteminde ilerleyişini hızla sürdüren bir üniversite.
Fakülte ve bölümlerden de bahsedelim hocam geçmeden önce.
Tabii ki, tabii ki. Biz şu anda Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesindeyiz. Bunun dışında eğitim fakültemiz, bu sene ilk defa öğrenci alacak olan ve yeni kurulan Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemiz.
Bu sene birçok üniversitede yeni kuruluyor hocam bu bölüm.
Evet, çünkü artık insansız hava araçları, teknolojinin ilerlemesiyle, gençlerin de bu alanlara çok rağbet etmesiyle ciddi anlamda bir ihtiyaç oldu.
Çağın getirisi de diyebiliriz aslında.
Evet, ihtiyaçların karşılanması, beklentilerin karşılanması için gerçekten önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Biz de bu trendi yakaladık. Çok güzel, güçlü bir akademik kadroyla öğrencilerimizi bekliyoruz.
Başlamadan önce Enes'e sordum, Gaziantep'liymiş. Değilse diyecektim Gaziantep'te öğrencilik nasıl ama yine dinleyelim Gaziantep'te bir öğrenci olarak. Ben çok seviyorum bu arada Gaziantep'i.
Tabii ki şuradan başlamak istiyorum. Öncelikle üniversitemizin kampüsü gerçekten iyi bir kampüs ve yaşayan bir kampüs. Yaşayan kampüs ne demek? Şu demek, derslerin haricinde, derslerden hocalarımız bahsetti zaten. Derslerin haricinde sosyal aktivitelerin yoğun olduğu, bölümlerin ve öğrencilerin aktivitelere katılabildiği bir kampüs demek.
Neler yapıyorsunuz mesela?
Tabii ki bu yıl içinde benim de içinde dahil olduğum, fakültemin de, İletişim Fakültesi'nde dahil olduğu bir Altın Baklava Uluslararası Öğrenci Film Festivali yapıyoruz. Öğrenci Film Festivali çünkü tamamıyla öğrenci filmleri kabul ediliyor. Ve bu yıl gerçekten inanılmaz bir rakama ulaştık. 98 farklı ülkeden 1400'e yakın film katıldı. Tabii bu Festival süresince bir hafta boyunca yurt dışından gelen diğer öğrenci filmlerini izledik. Onlarla beraber sohbet etme şansımız oldu. Sektörden insanlar buraya geldi. Yapımcılar, yönetmenler, yazarlar. Onlarla birlikte karşılıklı diyalog edebilme, projelerin nasıl yürüdüğü hakkında konuştuk. Sadece Altın Baklava Film Festivali değil, bununla birlikte topluluklarımız çok aktif. Üniversite içerisindeki topluluklarımız çok aktif. Bunlardan örnek verecek olursam benim de dahil olduğum yine Oyunlarla Yaşayanlar Tiyatro Topluluğu var. Pandemide bile biz online prova alarak oyun çıkardık.
O nasıl oldu? Zor olmadı mı?
Çok zor oldu bizim için ama biz söz vermiştik hocamıza, rektör hocamıza. Rektör hocamız da bize dedi ki ben de sizinle birlikte sahneye çıkacağım dedi. Ve bu yıl oyunun sonunda bizimle birlikte kendisi de sahneye çıktı zaten. Bu bizi çok mutlu etti, evet.
Çok enteresan.
Pandemide biz oyun çıkarınca tabii ki karşılık olarak da kendisi bizimle birlikte sahneye çıktı. Bununla birlikte öğrencilerin gerçekten bu kampüste ders dışında bir şey yapabilmeleri çok çok önemli. Yaşayan kampüs bu yüzden bizim için çok önemli.
Başka peki hani dersleri çıkarırsam, etkinlikleri çıkarırsam kampüste neler yapıyorsunuz?
Kampüste yani şöyle imkan olduğu müddetçe yani burada kalmayı tercih ediyoruz. Çünkü sınav haftalarında özellikle vize ve final haftalarında kütüphanelerimiz ve Mac lab'larımız ya da bilgisayara ihtiyacımız varsa ya da çekim için ekipmana ihtiyacımız varsa 7 gün 24 saat açık vize ve final haftalarında burada. Bu bizim için çok önemli bir avantaj çünkü arkadaşlarımızla ortak proje yürütüyoruz ve bazen 12 saat 14 saat bize yetmiyor gün içerisinde. Gece uyumamamız gerekiyor ve bunun için de bize okulumuz bu ortamı sağlıyor, destek veriyor. Hatta <laughs> çoğu zaman sabahları hep beraber kahvaltıya gittiğimiz bile oluyor. Bunun haricinde sadece Gaziantep çevresi için değil, Türkiye'deki kültür gezileri yapıyoruz biz. Birçok şehirlere veya diğer gezilecek ve görülecek müzelere okulumuzla birlikte geziler yapıyoruz.
Hocam bu sene de yine TÜMA tarafından öğrenci memnuniyetiyle ilgili yapılan araştırmalarda derece alan bir kurumsunuz. Şu anda da öğrencimiz yanımızda zaten ve bunu aslında doğruluyor. Doğrular nitelikte.
Tabii ki.
Biz böyle yayınlar olunca hani öğrenci, öğretmen, hani öğretmenler anlatıyor, hani şahit gibi hadi yine doğrulayalım gibi aslında keyifli bir yayın oluyor. Şimdi biraz Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesinden bahsedelim hocam. Bölümleri nedir? Neler yapılıyor içeride?
Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi altında 3 ana bölümümüz bulunmakta. Mimarlık, iç mimarlık ve çevre tasarımı ve geçen sene bölümümüze, fakültemize kazandırılan gastronomi ve mutfak sanatları bölümü. Tabii biliyorsunuz 2015 yılında UNESCO kararıyla Gaziantep Yaratıcı Şehirler Ağı'na katıldı. Gastronomi nerede okunur? Gastronomi Gaziantep'te okunur.
Kesinlikle.
Öğrencilere gerçekten çok ciddi fırsatlar sunuyor. Kültürel zenginlik anlamında, sofra anlamında. Sadece gastronomi mutfak sanatları bölümü için değil, Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi altındaki diğer iki bölümümüz mimarlık ile iç mimarlık çevre tasarımı bölümleri için de Çok ciddi fırsatlar sunuyor Gaziantep'te okumak ve üniversitemizin bir öğrencisi olmak. Gaziantep'in 6000 yıla yakın bir geçmiş tarihi var ve bu süreç içerisinde birçok medeniyete, uygarlığa ev sahipliği yapmış. Tabii dolayısıyla çok ciddi bir kültürel zenginliğimiz var.
Kesinlikle.
Mimarlık ve İç Mimarlık Çevre Tasarımı bölümü öğrencileri burada okurken adeta bir açık hava laboratuvarında eğitim alıyorlar. Sanat tarihinden mimarlık tarihine, geleneksel yapıdan çağdaş yapıya birçok örneği deneyimleyerek ve onlara dokunarak, görerek öğreniyorlar.
Aslında şehir öğrenciye birçok şey katıyor diyebiliriz.
Çok katıyor, çok katıyor. Bizim üniversitemizin artıları ise fiziksel imkanlardan başlayarak teknik ve teknolojik altyapıya kadar her anlamda başarı odaklı ve öğrenci odaklı bir üniversiteyiz ve fakülteyiz biz. Ne yapıyoruz? Mimarlık ve iç mimarlık bölümlerinde stüdyo dersleri, uygulamalı dersler dediğimiz dersler gerçekten eğitim programımızın yarısından fazlasını kapsıyor. Öğrencilerin beklentilerini
Mimarlıkta uygulamalı dersler nasıl oluyor hocam?
proje derslerimiz, mimari tasarım derslerimiz. Öğrenci ne yapıyor? Birinci sınıftan itibaren küçük ölçekli bir konuttan otel, hastane, havalimanı gibi çok daha büyük ölçekli yapıları tasarlamayı öğreniyor. Ama sadece tasarım deyince çizim anlamında değil, çizimle birlikte teknik detaylar, estetik detaylar, sağlamlığı, işlevselliği, tüm bunları öğreniyor. Tabii bunlar öğrencilerimizin korkulu rüyası olsa da birbirine bağlı dersler. Ama burada az önce Enes'in de bahsettiği gibi vize ve final zamanlarında biz de stüdyolarımızı 24 saat açık bırakıyoruz. Çünkü öğrencilerin sadece kendi başlarına yapacakları değil de birbirinden akran öğrenmesi dediğimiz öğrenme, grup çalışmalarıyla başkasının projesine veya çizdiği çizimlere bakarak oldukça etkili bir öğrenme süreci gerçekleştiriyoruz.
Grup çalışmalarının katkısı alıyor aslında. Uluslararası işbirliklerinden de bahsedelim mi hocam?
Tabii ki. Üniversitemiz uluslararası temas ve işbirliğine oldukça önem veriyor. Erasmus Plus programı ve Memorandum of Understanding programı kapsamında 82 farklı anlaşmaya imza atarak her yıl en az 60 öğrenciye hibe desteği vererek yurt dışında ve Avrupa'da staj yapma, eğitim görme imkanı sağlıyor. Tabii bu noktada üniversitemizin misyonu ve vizyonu çerçevesinde farklı ve evrensel görüşlere açık, farklı kültürlerle iç içe mezunlar vermeyi çok amaç ediniyoruz.
Bu çok önemli hocam, değil mi öğrenciler için?
Üniversitenin üst yönetiminden bölümlerine kadar her birimde bu amaçla çabalıyoruz. Bu avantajlar öğrencilere sağlandığı gibi akademik personele de sağlanıyor. Ben bunu da çok önemsiyorum çünkü eğitimin tek bir ayağı yok. Öğrenci akademisyen ayağı da var.
Aslında öğrenmek ömür boyu devam ediyor hocam. O yüzden akademisyen kalitesini de etkiliyor bu.
Kesinlikle. Akademisyen ne kadar dolu olursa, ne kadar çağı yurt dışını takip edip geri buraya döndüğünde yansımalarını paydaşlarına, öğrencilerine, diğer akademisyenlere aktarırsa o kadar doyurucu bir eğitim sürecinden bahsediyoruz. Bu avantajlardan tabii ki bizler de yararlanabiliyoruz.
Şu anda öğrencilerin hem sektörel olarak Daha aktif ve daha hızlı iş bulmasını sağlayacak hem de sektörel deneyimi yaşayacakları, yine arkadaşlarıyla, akranlarıyla, belki öğretmenleriyle birlikte omuz omuza dirsek temasıyla çalışıp yeni projeler geliştirdiği aslında teknokentler, teknoloji transfer merkezleri daha ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Sizin üniversiteniz şu anda ne durumda hocam?
Evet, biz bu açıdan da şanslı üniversitelerden olarak addediyoruz kendimizi. Üniversitemiz girişimci ve yenilikçi bir bilim merkezi olarak çalışmalarını sürdürüyor. Peki nasıl yapıyoruz biz bunları? Kalyon Garaj Prototipleme ve Girişimcilik Merkezi, Akıllı Referans Bina ve İnovasyon Merkezimiz, Gaziantep OSB Teknokentimiz ve Kalyoncu Teknoloji Transfer Ofisimizle sadece KOBİ'lere ve girişimcilere değil, aynı zamanda öğrencilerimize de çok ciddi anlamlarda destekler sağlıyoruz. Teknolojik bir iş fikriyle bu merkezlere başvuran üniversite bünyesindeki girişimcilere fikrin hazırlanmasından, projeye dönüştürülmesinden, iş paketlerinin hazırlanması, çekirdek fon temininin sağlanması, aynı zamanda ürünün prototiplenmesi ve ticarileştirilmesi aşamasına kadar destek sağlıyoruz. Tabii üniversitenin böyle araştırma ve geliştirme kültürü fakültelere de çok güzel yansımaları oluyor. Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi bu alanda TÜBİTAK projeleri, Avrupa Birliği projeleri, Teknofest'te bu yıl en çok başvuru yapan birinci üniversiteyiz. Yine fakültemizden çok sayıda proje başvuruları oldu. Aynı zamanda patent başvuruları, faydalı model başvuruları ve bunların tescillenmesiyle ilgili çok önemli çalışmalara imza atıyoruz.
Şimdi hocam üniversite aslında sadece böyle ders odaklı değildir.
Hı hı.
Aslında üniversite hem şehre dokunur, hem ulusa dokunur, öğrenciye dokunur. Öğrencinin de sadece hani ders odaklı değil de biraz da hayat dersi de aldığı, sosyalleştiği, farklı kültürleri tanıdığı bir noktadadır.
Hı hı.
Araştırır ve sürekli üretir. Şimdi öğrenciler aslında hani biraz daha kampüs imkanlarına bakıyorlar üniversiteye gelirken ama akademik kadro yapılanmalarını da takip etmeleri çok önemli.
Evet. Çok çok önemli.
Çok önemli.
Bu konuda özellikle senden hani dinlemek istiyorum. Sen öğretmenlerinden memnun musun? Nasıl ilerliyor?
Tabii ki ben bu bölümü seçmeye, yani seçmeden önce aslında ilk tercihimi yaparken üniversitemdeki hocalarımın CV'lerine bakmıştım açıkçası. Üniversitenin, evet.
Bilinçli tercih yapan öğrenci aslında.
Ve çok etkilenmiştim. Özellikle ismini anmak istiyorum. Bölüm başkanımız, Radyo Televizyon Sinema Bölüm Başkanı Profesör Doktor Bülent Küçükerdoğan. Kendisinin CV'si çok hoşuma gitmişti. Çünkü dünya üzerindeki birçok film festivalinde jüri üyeliği yapmış. Aynı zamanda dışarıda birçok bağlantısı olan bir hocamız. Bununla birlikte biz radyo, televizyon, sinema olarak bu bölümdeki hocalarımızın aynı zamanda hem sektörde olup hem de akademik başarısının olması gerekiyor. Bununla ilgili İstanbul'dan birçok hocamız günü birlikte olsa uçakla bize gelip burada workshoplar yapıp tekrardan gidip bu şekilde bile hocalarımız var. Bu çok çok önemli bir şey bizim için. Tabii ki bu sadece bizim bölüm için değil, tüm bölümler için böyledir.
Aktif olarak hem teorik bilgi alıp hemen ardından uygulamaya geçmemiz gerekiyor bizim. Biz de aslında bunu yapıyoruz. Okul bize bu imkanları da sağlıyor. O yüzden çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki ileriki hedeflerin neler?
İleriki hedeflerim neler?
Onlardan da bahsedelim.
Güzel. Aslında siz de programdan önce biraz sohbet etmiştik. Siz de aslında İletişim Fakültesinden geldiğini söylemiştiniz.
Evet.
Ama ben kamera önünde olmaktan ziyade şu anda her ne kadar kamera önünde olsam da arkasında olmayı tercih ediyorum. Tabii ki bu sanat yönetmenliği olabilir, yönetmenlik olabilir. Belki hiç belli olmaz bir yazarlık olabilir, söz konusu olabilir ama bu sektörde kalacağımı düşünüyorum. Şu anda aktif olarak da okulumda çalışıyorum. Yaz aylarında ve okul dönemlerinde üniversitenin staj imkanlarından faydalanıyorum. Aynı zamanda burs imkanları sağlıyorlar çalışan öğrencilere. Bundan faydalanaraktan şu anda üniversitemde staj yapıyorum ve bu alana doğru ilerliyorum.
Hocam süremizin sonuna geliyoruz ama çok önemli bulduğum bir soru var. Onu sormak istiyorum. Üniversitenizi tercih edecek öğrenciler hangi donanımla mezun olacaklar?
Üniversite öğrencilerinin meslek hayatlarına hazır bir şekilde başlayabilmeleri için öğrencilerin eğitim süreçlerini çok iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Bu kapsamda HASAN KALYONCU Üniversitesi birçok fakülte ve bölümünde Cooperative Education dediğimiz co-op uygulamalarını başarılı bir şekilde uyguluyor. Nedir bu uygulama? Öğrenciler eğitimlerinin son bir dönemini sanayide, sektör içerisinde stajlar yaparak ve sektör deneyimleyerek geçiriyorlar.
Çok önemli.
Bu alanda da yine gastronomi mutfak sanatları bölümümüz henüz geçen yıl açılmasına rağmen çok ciddi anlamda ses getiren etkinlikler, workshoplara imza attılar. Hatta geçen hafta Gaziantep Ticaret Odası ile birlikte Gaziantep Gastronomi Akademisi bünyesinde bir işbirliği protokolü imzalandı. Bu işbirliği protokolü ile Gaziantep'in gastronomi geleceğine yön verilecek. Aynı zamanda bu programdan çıkan, bu programın içinde yer alan öğrencilerimiz mezun olduklarında muazzam bir istihdam alanı sağlayacaklar.
Çok teşekkürler. Vaktinizi ayırdınız. Enes sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Serra Hanım.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Tercih zamanı burada sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.